Öncelikle merhaba efendim. Bugünkü mahlukat League of Legends'in mobil oyunu Wild Rift. Şu anda o kadar tuhaf hissediyorum ki size duygularımı aslında şöyle anlatmak isterim. Bir oyun görüyorsun. Arkadaşların seni başlatıyor. O evini öğrenmek ve oynamak için çabalıyorsun. Tam öğrendim derken o oyundaki kitlesi tarafından soğutuluyorsun. Sonra o oyunun mobile çıkacağını duyduğunda iple çekiyorsun. O günün en sonunda o oyun çıkıyor. Ama o da ne? Ping sorunları, oyun çökmeleri, MLC tayfa o sevdiğin oyunun içinden geçiyor. Tam oyunu bırakacakken içindeki kıvılcım birden dev bir aleve dönüşüyor. Tekrar oyuna başlıyorsun. Tam 150 günde 1485 maç atıyorsun. Gümüş, gold, plat, zümrüt ligleri geçmeye çabalıyorsun. İnsanlar sana noob diyor ama sen olduğun yerde her lose aldığın için ateşini ki körüklüyor. Güçlendikçe güçleniyorsun. Bir zamanlar sana noob diyenler şimdi karşına duramıyor haldeler ve zümrütsün. Sonunda yüksek bir ligdesin. Ama o da ne? Lig çıktıkça akıl seviyesinin düştüğünü görüyorsun ve sadece işte Wild Rift benim gözümde böyle bir oyun. Ah, efendim size bu oyunu nasıl anlatsam hiçbir şekilde bilemiyorum. Çünkü bu oyun benim gözümde tam olarak bu. Lig çıkıyorsunuz ama boşuna, çünkü lig çıktıkça akıl seviyesi daha da düşleri iniyor. Neden mi? Size şöyle açıklayayım. Aşağı liglerde insanları kızıyorsunuz çünkü kötü oynuyorlar değil mi? Onları kızmayın çünkü onlar bilmedikleri hero'ları oynuyorlar ve OTP'lemeye çalışıyorlar. Hem ligleri düşük normal. Ama yukarıya çıktıkça daha tam tersini göreceğiz düşünüyorsunuz. Ah sizi hayalperestler, tam tersi daha da kötü insanlarla oynuyorsunuz. Ben Zümrüt'te oynarken daha kötü insanlara göremeyeceğimi düşünürken <laughs> arkadaşım Tuna'nın Challenger arasında bir maç attık ve ne de görelim. 0-20 MF Challenger Elo çok iyi bir yer. Ah. Oh, bu oyun gerçekten insanları sadece sinirlendiriyor. Gerçekten diyorum size. Çünkü oyunun kötü yaptığı şeyler baya baya var. Gelin sizlerle bunları sayalım. Ah, oyundaki sorular 1. Dereceli sistemi. Siz ne kadar oyun kazanırsanız kazanın maç sonu skorunuza bakarak oyun size kazanma oranı yerlerde sözde süper ama gerçekte bok gibi oynayan insanları veriyor. Ve bu insanlar sadece ve sadece feedleyip flame yapmaktan sorumlu insanlar. Yani o yüzden bunlarla fazla laf dalaşına girmeyin. Çünkü her türlü haklı çıkacaklardır.
2. Ortak serverlar. Ortak server olmasının nedeni şöyle oluyor. Siz yine yüksek liglerde oynuyorsunuz. Çok önemli bir info vermeniz lazım. Ama oyunda birden çeviremeyecek durumdasınız, değil mi? Ne oluyor? Kafanız oyuna odaklanmak zorunda. Bu yüzden çeviremeyeceksiniz. Oraya hemen bildiğiniz elit dilde, yani Türkçe'de adama geri çekilin veya Ubuntu'su yok yazıyorsunuz. Ama adam ne anlıyor? Please English. Siz birden ne yapmaya çalıştığınızı anlayamıyorsunuz. Tamamen sinirlenip ne diyor lan bu diye düşünmeye başlayabilirsiniz. Ki dostlarım, burada fazla sinirlenmeyin. Çünkü <clears throat> bana oyun taşıdığım için shut up noob player Turkish kebap yazan olmuştu. Evet, bana kebap yazdılar. Aynı adam oyun içinde bana ayran da yazmıştı. 3. Banlama sisteminin olmaması. Banlama sisteminin olmaması size tamamen sürekli karşınıza veya takımınıza aynı hero'ları görmenize sebep olabiliyor. Şöyle düşünün. Katarina görmek istemiyorsunuz ama Katarina banlayamıyorsunuz. Çünkü rakip aldı. Hayır, öyle bir şey yok. Çünkü takım haksız aldı. <laughs> Troll adamlar. Ya da kimse almadı. Bu en güzel şansınız olurdu çünkü oyunda banlama sistemi yok dostlarım. 4. Reportlama. Ah sevgili dostlarım, efendim. Bu oyundaki reportlamaların neredeyse ve neredeyse hiçbir işe yaramadığını biliyor musunuz? Gerçekten öyle. Hiçbir işe yaramıyorlar. Çünkü o adam hiçbir şekilde ban yemiyor. Reportlanmıyor. Siz sadece boşuna adamı reportluyorsunuz. Ve adamın ceza göreceğini zannediyorsunuz. O adam isterse 100 oyun boyunca feedlesin, küfür etsin, flame yapsın, oyundan AFK kalıp çıksın. O adam hiçbir zaman ban yemeyecek. Sadece al. 4 gün uzat, 4 gün oyunda o yoksun. Al. 20 saat oyunda yoksun. <laughs> Sizleri bilmiyorum ama ben oyuna başladığım ilk günlerde maçlardan tam internet üzerine çıkmak zorunda kaldığımdan dolayı bir gün boyunca oyunu oynayamadım hatırlıyorum. Tam başıma şöyle gelmişti. Oyunu açtım, 2 saat cezam vardı. Oyuna başlattım. O normal giremeyeceğim için sadece botlarla oynadım. Botlarla 2 saat oynadıktan sonra tekrar maç girdim ama o da ne? İnternet gitti. Oyun beni maçtan attı. Tekrar bağlanmam tam 2 dakika sürdü. Oyuna bir geldim, maç bitmişti. Şaka şaka. Maç bitmemişti. Maç devam ediyordu. Ama maçtan sonra bir baktım. 1 saat cezam 2 saat uzatıldı. Kafayı yemek üzereydim. Nasıl böyle bir şey olabilmişti? İnternet bağlantısı gitti. Oyun farkı nasıl olamazdı? Diye sinirlendim. Sonra <laughs> derin bir nefes aldım ve tekrar sakinleştim. Tekrar 2 saat cezam bitmesini bekledim. Tekrar girdim ve bu sefer de oyundan çıkmak zorunda kaldım. Ah.
Çünkü bu sefer ailede başka bir şey sorun vardı. Tekrar gelmesi cezamın tam 4 saat olduğunu fark ettim. Evet, siz her oyundan çıktığınızda oyun ceza süresini tam 2 katını çıkarıyor. Ama size 1 saat derse 1 saat 20 dakika oluyor. 2 saat derse 2 saat 20 dakika oluyor. 4 saat derse 4 saat 20 dakika cezalı oluyorsunuz dostlarım. Ah, işte bu oyun gerçekten beni sinirlendiriyor. Son maddelere geldik kötü niyetlerden. 5. Pay to win olması. Ne? Dediğimi anlayamadınız mı? Tekrarlayayım. Pay to win. Evet, bu oyunda pay to win kostümler var. Nasıl mı? Aa, merak etmeyin. Mobile Legends Bang Bang'teki gibi fazladan hasar vuran kostümlerden bahsetmiyoruz. Attıkları skill'ler gözükmeyen kostümlerden bahsediyoruz. Efendim, tam 5 yıllık bir LoL'cu olarak ilk defa pay to win kostüm görüyorum LoL'de. Bundan da önce var mıydı hiçbir fikrim yok. Umursamıyorum da. <laughs> Ah. Gelelim bu kostümler hangi kostümler? 1. Yıldız Muhafızı Ezreal. 2. Yıldız Muhafızı Lux. Bu iki yıldız muhafızı kostümü tamamen sevgi gördüklerinden dolayı Ezreal'ın W'su zaten Q'su da çok zor gözüküyor. Ah, Lux'ın ise Q'su ve E'si. Şimdi bana diyeceksiniz ki E'si gözüküyor ortada parlıyor, Lux main'ler böyle diyecek. Ben size şöyle açıklayayım. Lux E'sinde Lux attığınızda ortada ışık parlar. Geri kalan etraftaysa çizgiler bellidir. Ama yıldız muhafızı Lux'taysa ortada sadece çok ufak soluk renkte bir ışık parlarken yani görmeniz zor bir şey. Etrafındaki sınırsa yok. Sınır belli olmuyor. Siz onu kendi gözünüze alışmanız lazım. Bu sizi biraz zorlayabilir. Ezreal'ın ise W'su hiçbir şekilde neredeyse göremiyorsunuz. Özellikle o W turkuaz renkte ve siz de mavi veya turkuaz renkte bir karakter aldığınızda <laughs> işiniz çok zor. 5. Toksik insanların olması. Evet, her oyunda olduğu gibi League of Legends Wild Rift'te de toksik insanlar mevcut. Bu insanlar genellikle oyunuza gelecek, feedleyecek, flame yapacak, her şeyi atıp tutacak, lider olmaya çalışacak ve onu dinlemek zorunda kalacaksınız. Dinlemesiniz bile ağlayacaklar. Özellikle Akali, Zed ve Fiora mainlere dikkat edin. Ha, bir de Evelynn ve Darius mainler var. Bunlar aşırı toksikler. Garen mainlerse zeka seviyelerini kaybedip eleğin kafasına eleştikten dolayı onlara fazla bulaşmayın. Tavsiye etmiyorum. Ah, şimdi troll insanlar var, flamer'lar var. Bunları aynı çerçeve tutmaya çalıştım. Gerçekten bunları aynı çerçeve tutmaya çalıştım. Bu video için aslında tam 5 ay önce yapacaktım. Ama gel gelelim kanalın zaten küçük olan kanalımızın daha da küçük olması problemi.